Selamlar. İkinci videomla buradayım. Ee, ilk videoyu izlemeyenler için Almira ben. Milano'ya taşındım geçtiğimiz hafta ve yüksek lisansa başlayacağım burada. Son iki günüm kaldı. Pazartesi günü başlıyorum. Bugün burada karantina hayatı nasıl geçiyor onlar, ondan bahsedeyim istedim. İtalya'ya A B ülkesi dışında ülkelerden geliyorsanız ve A B ülkeleri arasında da bir iki istisna var. on dört gün zorunlu karantina şartı var. Normalde benim tuttuğum ev bir paylaşımlı ev. Ee, ama tuttuğum firma haklı olarak karantina sürecinde beni o eve almak istemedi. Çünkü başkaları da kalıyordu o evde. Nasıl olacak, nerede kalacağım, nasıl bir yer ayarlayacağım, kirayı peşin ödemiştim, kiram ne olacak vesaire derken bayağı bir o süreç zorlu geçmişti. En son gelmeme sanıyorum iki hafta, on gün falan kala firmadan bir mesaj geldi. Dediler ki iki haftalığına seni tek kişilik bir eve yerleştirebiliriz. Senin için uygun mudur? Yani havada kaptığım bir fırsat oldu. Şimdilik o geçici evde kalıyorum. Perşembe gününe kadar buradayım. Perşembe günü karantina sürecim de bitiyor zaten. Asıl evime geçeceğim. Ben açıkçası Mart'tan beri çok fazla evden çıkmadım. Sürekli evdeydim. Arada bir çok işim düşerse ve tabii bu işte vize süreçleri, belgeler vesaire. Onlarla uğraşmak için dışarı çıkıyordum sadece. Dolayısıyla havaalanına gitmek, uçağa binmek, ülke değiştirmek normalde bile büyük şeyler. Özellikle bu dönemde çok gözümü korkutmuştu. Yani çok göz korkutulmayacak bir şey de değil aslında. Çünkü hem Sabiha Gökçen hem de burada Bergamo'daki havaalanı oldukça kalabalıktı. Ama süreçler hızlı, yani Pasaport kontrolde evet sıra vardı ama çok uzun sürmedi. Check-in zaten otomatik bagaj teslim cihazlarını yer koymuşlar neredeyse tamamına. Onlar da süreç hızlı ama tabii şöyle bir durum var. Makine olduğu için bir kilo fazlanızı bile affetmiyor. Buna göre hazırlıklı gelin, iyi tartın bagajlarınızı. Ben o bir kiloyu ödedim. Biraz üzücü oldu. Uçağa gelecek olursak uçak kısmına, uçak rahat, Pegasus'la geldim ben. Yani mümkün olduğu kadar orta sırayı boş tutmaya çalışıyorlar. Ama tabii ki çok kalabalık uçuşlarda bunu sağlayamazlar. Çünkü herhangi bir yasak yok. Uçakta bir tane form veriyorlar size. İşte nereden geliyorsunuz, kimsiniz, İtalya'ya geldiğinizde nerede kalacaksınız gibi. İşte iletişim bilgileriniz, telefonunuzun olduğu bir form veriyorlar. Bu formu dolduruyorsunuz. Bergamo Havalimanı gerçekten kaoslu. Uçaktan indikten sonra size önce bir alana alıyorlar. Yani bir odaya diyeyim, büyükçe bir odaya. Orada herkes sıraya giriyor ama yani iki uçak indi aynı anda biz gittiğimizde. Dolayısıyla çok kalabalıktı. Yani çok düzenli değildi açıkçası. Orada bu uçakta verdikleri belgeyi kontrol ediyorlar. Ona göre bazılarına imza atıyorlar, bazılarını direkt pasaport kontrole yolluyorlar. Neye göre olduğunu bilmiyorum. Beni imzaya almadılar. Beni direkt pasaport kontrole yönlendirdiler. Bu şeyden çıktıktan sonra odadan, e, bu, bu arada oda dediğim şey hangar gibi bir şey. Binanın içinde değil, havalimanının içinde değil, dışarıda bir prefabrik bir bina. Oradan çıkıyorsunuz, yürüyerek havalimanına giriyorsunuz. Orada pasaport kontrolde tekrar sıraya giriyorsunuz. Pasaport kontrolde de pasaport polisi sizden bu formu tekrar istiyor. Benim herhangi bir sorun olmadı. Hiçbir şey de ekstra sorulmadı bana. Direkt geçtim pasaport kontrolden. Bu doldurduğunuz formda on dört gün karantinada kalacağınızı teyit ediyorsunuz. Kalacağınız adresi belirtiyorsunuz. Aynı zamanda uçaktan indikten sonra, havalimanından çıktıktan sonra doğrudan eve gideceğinizi söylüyorsunuz. Eve geldikten sonra yapılması gereken bir şey daha var. Bununla ilgili aslında uçakta, havaalanında ya da bizim konsolosluğun sitesinde herhangi bir bilgilendirme yok. Dolayısıyla ben ilk geldiğimde böyle bir şeyden haberim yoktu. Daha sonra Facebook gruplarında denk geldim. Bunun üzerine konsolosluğa mail attım. Böyle böyle bir şey yapmamız gerekiyor mu diye. Evet gerekiyor dediler. Aklınızda olsun, geldikten sonra Milano için konuşuyorum. Diğer şehirler için var mı böyle bir şey bilmiyorum açıkçası. Milano'ya geldiğinizde A T S olması lazım. Ee, oraya bilgi vermeniz gerekiyormuş geldiğinizde. Bunun için ben Facebook grubunda paylaşılan linki kullandım. Link İtalyanca. Dolayısıyla biraz Translate ile boğuşup öyle yapmam gerekti. İnteraktif bir form olduğu için Google Translate direkt linki çevirmiyor. Ama ekran görüntüsünden çok zor olmadı. Altta altmış altı tane mi altmış bir tane mi ne soru olduğunu söylüyor ama benim Ki bu kadar uzun sürmedi. on beş on altıda tamam bitti dedi. Daha sonra e, dün ya da önceki gün okul bir mail attı. Bunun bilgilendirmesini yapan. Orada mail atılabileceği veya işte telefon haber verilebileceği bilgisi de var. Ben hem mailde istenen bilgileri hem de formun linkini zaten aşağıya bırakıyor olurum. Aklınızda olsun, geldiğinizde haber vermeniz gerekiyormuş. Ben geldim bu tarihte ve burada kalıyorum şeklinde. Bazı kişileri aradıklarını duydum bu bilgilendirmenin ardından. İşte her gün evde misin, dişini ölçtün mü gibi. Beni arayan olmadı. Hani herhangi bir kontrol de yok ama bu tamamen güvene dayalı bir sistem. Sizden evde durmanızı bekliyorlar. Peki ben geleli ne kadar? on gün oldu sanıyorum. Bu on günde neler yaptım evde delirmemek için? Aslında çok bir şey yapmadım. İşten ayrıldığımda e, çok yoğun bir dönemdeydik. Dolayısıyla yorgundum aslında. Ben bu on günü biraz dinlenme olarak değerlendirdim. Evet, gelmeden planlarım vardı. Mart başında hepimizin yaptığı evde kalma planları gibi işte spor yapacağım düzenli, İtalyanca'ya başlayacağım, dersleri takip edeceğim falan. Çok muhteşem planlar ama tabii ki hiçbirisi olmadı. Evde olunca yemek yapılabiliyormuş. Yani çalışırken eve gelip o yorgunlukla bir de yemek yapmak zor geliyordu. Ama evde durunca yapılabiliyormuş yemek. Bunu öğrenmiş oldum, bunu <laughs> görmüş oldum. İtalyanca'ya başladım. Sanıyorum üç ders yaptım. Çok devamı gelmedi. Örneğin şeyi anlatayım. Markete gittiğimde benim şansıma kasa bozuldu. Bir on dakika on beş dakika falan kasanın başında bekledik. Ee, kasiyer bir şeyler anlatıyor, gülüyor, arkadakilerle konuşuyor, bana bakıyor, bir şey söylüyor. Yani böyle anlamıyorum, anlamadığımın farkında. Ama konuşmayı seviyorlar genel olarak. Çok sizin anlayıp anlamadığınızla ilgilenmiyorlar. Yani konuşuyorlar. Bilmek güzel olur İtalyanca çünkü çok soyutlanmış hissediyorsunuz kendinizi. Almanya'ya gittiğimde bir tık Almanca biliyordum. Dolayısıyla çat pat çevremde neler dönüyor anlayabiliyordum. Şu an tamamen uzayda gibiyim. O yüzden İtalyancayı öğrenmek lazım.
Ee, bunun için de spor. Ee, spor iki sefer yaptım sanırım. Yani bahanem hazır. Ee, matım yok, yapamıyorum. <laughs> Günlük adım sayım yirmi yirmi beş civarında olduğunu fark edince biraz artık spor yapmalıyım deyip spora başladım. Umuyorum ki bu spor düzenini devam ettireceğim. Ya genel olarak onun dışında günüm yani çok erken kalkmıyor. Genelde on bir gibi falan uyanıyorum. Yan komşumu çok duyuyorum burada. O yüzden hani onlar yatmadan ben de yatamıyorum aslında. Onlar da genelde bir gibi yatıyorlar. Benim normal İstanbul'daki düzenim genelde on bir buçuk on iki gibi yatma şeklindeydi. Ama şimdi birlere kadar mecburen ben de ayakta durunca uyanma saatimde ilk başlarda dokuz buçuk ondu. Şimdi on bire kadar geldi. Sonra işte kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Mutfağı bir toparlıyorum. Genelde iki üç günde bir evi süpürüp siliyorum. Hani tamam aslında eve giren çıkan çok fazla bir şey yok ama pencere sürekli açık. Toz oluyor illaki. Bir de sıkıntı. Evi temizliyorum. Bolca YouTube'da, Netflix'te zaman harcıyorum. İşte kendime videolar çekiyorum bu boşlukta. Yani bu şekilde hani günüm böyle geçiyor aslında. Bunun için de pazartesi günü dersler başlıyor. Ders çalışmayı hatırlamam lazım. Çok uzun zaman oldu ders çalışmayalı. Bakalım pazartesi koşturmaya başlıyoruz. Okulda bu arada e, netleşti. Haftada e, bir gün gidebileceğiz aslında ama o bir gün sürekli değişiyor. Ben de okulu ilk görüşüm cuma günü dersim olmadığı için cuma gidemiyorum. Sonraki hafta salı günü galiba. Pazartesi ya da salı günü okula gitme iznim var. Ben de ilk o zaman göreceğim. Ee, önümüzdeki hafta yoğun bir hafta olacak. Güzel bir video çıkar diye düşünüyorum. Pazartesi günü online olarak derslere başlıyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe dört günde dersim var. Perşembe günü sabahtan oturum izni başvurusunu halledeceğim. Çünkü diğer evin anahtarını alabilmek için onun başvurusunu yapmış olmam gerekiyor. Onu yaptıktan sonra da diğer eve taşınmam var. Cuma, cumartesi, pazar bir tık yerleşmeyle geçecek. İstanbul Maratonu sanal yapılacakmış bu sene. Ona kaydoldum. Yani pazar günü buralarda kendime on K'lık bir parkur bulacağım ama koşamam tabii ki. on K'na ne kadar yürüyebileceğim onu da göreceğiz bu kadar on dört günlük yatıştan sonra. Pazar günü tabii ki şeyi kestiremiyorum. Ne kadar kalabalık oluyor parklar.
Yani İstanbul'da nerenin ne kadar kalabalık olduğunu, hangi gün hangi saatler ne kadar yoğun olduğunu tahmin edebiliyordum. Burada tamamen sıfırım. Yaşayıp göreceğiz. Bu şekilde bugün anlatmak istediklerim. Mutlaka kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de geçen videoda söylemeyi unutmuşum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.